Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynayacağız. Yanımda Ahmet var. Ahmet de şu anda FIFA Mobile'e giriyor.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler FIFA Mobile oynayacağız.
Arkadaşlar biz önceden Ahmet'le arkadaş olmaya çalıştık, olamadık.
Eymen bugün yanımda o da.
Arkadaşlar ben sürekli takım değiştiriyorum. Ahmet nereye?
Eymen
Arkadaşlar Ahmet'le diğer odaya geçiyoruz. Ahmet geçti, ben de oraya gidiyorum.
ben daha uğraşmıyorum. Pele modunda
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere 30'a uğraşmaya
Pele çıkartmak için Pele modunda oynuyorum. Sen gitsene.
Pele modunda mı oynuyorsun?
Sen gitsene. İçeri gidiyorum, gelme.
Arkadaşlar Ahmet de kendisi video çekiyor şu anda. Gördüğünüz üzere çok iyi gözüküyor. Pele modu var oyuna. Yeni geldi kaç gün önce? 2, 4, 6 gün önce geldi arkadaşlar.
Canlı etkinlikler yapacağım arkadaşlar.
Yok, 7 gün önce geldi.
Tuti yapacağım.
Şimdi ben de Tuti'den karakter almaya çalışacağım. Takas da yapacağım yani. Takas yapabilirsem arkadaşlar. Hatta ikon paralarıyla da oynayacağım. Ahmet sen adam alsana.
Nerede?
56 tane var. Toy'da gir. Buradan. Sonra buraya gel. Bas bir tane adam geliyor.
Ha, vay anasını.
40 TL ama.
Hı hı.
Dur ben de ya niye çıktıysam ben. Arkadaşlar bir de üst size ikonlar deyince oradan şey bilmeyenler için söylüyorum. Bunu ben de zor buldum.
İstediğimizi mi alabiliyoruz?
Bunu ya alabiliyoruz. Hayır Ahmet, basıyorsun o rastgele geliyor.
Hı.
Takas lan bu. Takas. Senin takaslayacak adamın var mı? Yok. 40 mı? Ah be.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar 9 da kaçırıyorum ya.
40 lira veriyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar amin. Bakalım.
Ödül yolunda bir şey çıkmıyor.
Oo, 98'lik.
Dur bir takas yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Takas. 2 taneyle kaçırdım ya. Takas yap. Ahmet pazardan da adam alabilirsin diyor. Biliyorsun ama değil mi?
Aa doğru lan, benim pazarım açık.
Ama paralar fazla olabilir. Arkadaşlar adam aldım. Ya öf ya. Doğan geldi ya.
Doğan ben o.
Ahmet herhalde bende de var.
<laughs>
Dur pazardan bari satayım.
Lan gitsene.
Ronaldo mu?
Bakayım. Alamazsın, paran yetmiyor.
Neden?
Oğlum bak.
26 diyor.
Adamın değeri 26.400.
Benim
26.400.
326.
Senin daha az var.
Nasıl ya?
O 1000 milyon. Binlerde işte.
Sen alabilir misin? Ya abi ya alabilirsin.
Alamam.
Neden?
Oğlum o 21.000. Bende 1.000 falan var. Lan.
Oğlum Messi'yi çıkartmış. Romero, Mbappe.
Oğlum ne yapıyorsun?
Barella'ya.
Arkadaşlar ne oldu benim telefonu? Bir dakika ya. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu.
Ya gerçekten bana ihanet dedikleri bu ya.
Ne oldu Ahmet?
Benim başladığım zaman satıyorsunuz böyle güzel şeyleri değil mi? Ya sabır ya.
Yo Ahmet. Yo. Doğan'ı bu arada ben satıyorum ama alamazsın.
Neden?
Çünkü 2000 milyar.
Ben de satacağım lan Doğan'ı.
Lan senin ona ihtiyacın var. Gel bak şuraya, seni level atlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu açılırken Ahmet'e level atlatacağım. Çıkarttığı için beni. Yani çalışacağım, level atlar mı? 99.
89.
Sus. Dur bakayım. Lan sende de hiç iyi yok ha.
Ben de
Level atlat. Level atlatacak bir tane bile yayın yok Ahmet ya. Öner deyince 81 oluyorsun.
demeyeyim mi?
Değil mi Ahmet tabii ki.
82 olduk. Tamam ben yaparım.
Bunları oraya at. Heh, girebilmişiz. Lan direkt ne oldu mu? He. Lan pazarda sattım. Lan daha satamadım ki ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Neler neler var be.
Hemen bir şey diyeceğim. Bu benim 88'de kaldım ben. 88'de kaldım.
Oğlum yani.
Şuna bak. Gitmiyor adam.
Oğlum bende de öyle oluyor. Tot tot. Diyeyim.
Arkadaşlar gıcık oldum ya.
Bir adam bu kadar olur mu ya? Bir adamın değeri bu kadar olur mu? İki adamın değeri asıl.
Arkadaşlar Eymen'e soracağım. Eymen tutayım gireyim yoksa Pele'ye mi?
Pele'de oynayabiliyor musun?
Pele'de maçım yarım kaldı.
Pele'ye gir. Pele'ye gir. Ben de biraz Totti yapayım. Tuna bana.
Aa 8 günüm kalmış benim.
Tuna bana. Tuna buna var ya.
Ne?
Buna. Bari antrenman yapıyorum arkadaşlar. Az sonra büyük maç geliyor.
Ben neden gerçek maç atamıyorum Eymen?
Nasıl gerçek maç?
Normal sizin gibi. Ben ödüllerden maç alıyorum. Siz normal 0-0'dan alıyorsunuz.
Lan şurada bir şey mi?
Bak mal yine 2-0'dan başlattı ya.
Oğlum. İyileşince böyle 0-0'dan başlayacak. İyi olunca oyunda.
İyiyim zaten.
Ha iyisin.
Ne oldu? Neyimi beğenmedin?
Adam senin için amatör oynatıyor oğlum. Başlangıçta herkese amatör oynatıyor.
Neyimi beğenmedin? <laughs> Yani
Her şeyini oynaman. Amatöre karşı güzel oynuyorsun. Bana karşı oynasan ben seni
bir git bir git.
en az 20'ye 0 yenerim lan.
Ya bir git be.
En az, en az diyor.
O kadar kolsuz değilim ben. Ama ne?
Oğlum ben sana kolsuz mu dedim?
Evet dedim.
Demedim.
Dedim.
Kolsuz demedim.
Dedim. Şu hayvansı bağlanalım mı lan?
Sen bağlanıyorsan bağlan, ben antrenmandayım.
Maçın bitince tabii.
Lan oğlum beni ama anlar ki. Benim logomu biliyor.
Neden? E benimkini de biliyor. Ben bir şey demiyorum.
Ama benim logom yani arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Abim de bana kanal açarken şey yapmıştı. Logomu biliyorsunuz, o logoyu yapmıştı işte bana.
Şut gol.
Hem futbolla alakam var, hem basket de var. Sonra hem takımla alakam var.
Ya kaybettim ya.
Öyle. Kaça kaç? 2-0. Daha devre yarısı oğlum.
Başladım. Oo, 0 gol atabileceğim arkadaşlar ya.
Ya arkadaşlar şimdi burada Ahmet de video çekiyor ya.
Arkadaşlar başladım. Başladım lan.
O yüzden öyle diyor.
Başladım lan.
Ya şu James'ı bir çıkartamadım ya.
Tüm bataklıkta çürüdü tüm çiçekleri silah uzakta söyledi gidiyor.
Arkadaşlar ben bunu çok zor yapabiliyorum ya.
Lukaku!
Bazen bir kere de, bazen iki kere de.
Gel lan buraya adam. <laughs>
Lan! Arkadaşlar gördünüz mü? Bunu ayarlamak çok zor.
Özellikle telefondan.
Hemen adam benim yüzümün korkusundan bana topu pası verdi. <laughs>
Lan yok öyle bir şey Ahmet ya.
Biliyorum Eymen lafın gelişi.
Kimse senin korkundan değil.
Şaka yapıyoruz iyi ki ya. Ara pası attım sanıyorum, şuta basıyorum. <laughs> Biliyorum, Lukaku'ya atacağım.
Şuraya at bak. Orası değil oğlum ya.
Lukaku'ya atarız.
Gol olmayacak.
What?
Faul yapsın adamı. Kart yiyeceksin. Bak kart yedi.
Nasıl gol oldu? Lukaku Allah senin belanı versin Emin.
Oğlum oraya atan sensin adam. Adamla dip dibe oraya mı atarsın?
Atarım. <laughs>
Hernandez. Sonra da adama suç atıyorsun.
Hocam ben yapmadım.
Sen yaptın.
Ben çıkar. Yeni gelen oyuncu Doğan var ya ya. Onun yüzünden kötüleşti takım.
Oğlum. Bir ara ben de Doğan'a kötü diyordum.
<laughs> Ben hala.
Ama iyi.
Hayır değil. Ya oğlum.
İyi bu arada.
Eymen top Doğan'da. Pas vermeye çalışıyorum. Vermeye çalışıyorum. Vermiyor.
Sende dokunma sorunu var.
Yürü git ya.
Ne var?
Yok.
Ha yok.
Ben kendi elimi senden daha iyi bileceğim. Sen benden daha iyi bilemezsin. Seni Yasin teyzeme söyleyeceğim.
Ne?
Tak onu.
Ben mi çıkarttım?
Evet.
Yo.
Sen çıkarttın. Şarjını takmak için.
Hayır Ahmet.
Tak. Sen çıkarttın.
Takarım ama ben çıkartmadığımı söylüyorum.
Oğlum nasıl gol olmaz? Ya Eymen sen şu antrenmanına gir bana ver. Sen de benim maçımı güzelleştir.
Lan bir oynayamadın ya. Bir oynayamadı arkadaşlar Ahmet ya.
Oğlum bir oynayamadım ya.
Oğlum sen de kasıyor ya.
Ne bekliyordun?
Ben kasamda oynamaya güçlü değil.
<laughs>
Bak şimdi bir gol atıyorum lan. Gol!
Yalancı.
Gol. Bak istersen.
Hani lan? Adam.
Seni şimdi kaça kaç yeneyim? Onlara çıkamam. Çok az dakikan kalmış. Onlara çıkamam.
3 2 yenebilir. 2 3 3 2.
Lan ondan ben daha fazlasını yenerim yani.
Gol.
Onlara çıkamam.
Yeni.
Hop bir güzel gol daha.
Oğlum ya nasıl beceremem ya?
Bir güzel gol daha.
<laughs> Bu da kasıyor.
Kasmıyor bu arada.
<coughs>
Havertz'la ikinci golümü de atıyorum. Ahmet
Ya yuh ya.
Ne oğlum? Karşında abim var senin.
Eymen.
Ne?
FIFA'da abimsin. Normalde değilsin biliyorsun.
Pulisic verdi Havertz. Havertz verdi. Grifo.
Of!
Grifo verdi Havertz. Havertz verdi uzaktan. Uzaktan bir ateş.
Ay ben senin Allah belanı vereyim.
Gol olamıyor. Kaleci.
Lan amına kodum.
Arkadaşlar şu anda Ahmet'in videosunu ben yapıyorum.
Arkadaşlar ben de Eymen'in videosunu yapıyorum. Eymen senin şunu bir geçemedim uzaktan.
Oğlum sen onu nasıl geçemiyorsun be?
Uzaktan şut atmak için. Oğlum anasını.
Lan uzaktan şut atmayı yapamıyor musun?
Yapamıyorum. Seninki azmış. Tek adam oynayacağım arkadaşlar ya.
Tek adam oynarsan gol atamazsın.
Oha Eymen. Öyle bir kastı, öyle bir kastı ki.
Lan 4 dakika kaldı. Uzaktan bir şut. Ah be.
Uzaktan bir şut ve gol. Amına amına kodum. Arkadaşlar Eymen'inkini ben oynuyorum. Gol!
Ya oğlum uzatmalara kalacak ya.
Kalsın Eymen, alırsın.
Uzatmaları ben sevmiyorum.
Alırsın.
Al işte ya.
Aa!
Uzatmalar ya.
Eymen ne oluyor ki uzatmalarda anlamadım.
Çok sıkıcı kanka uzatmalar. Bekle tekrar oyna.
Aynı şeyi neden tekrar oynuyorsun?
Çünkü tekrar oynamam lazım ödül almam için.
Ay ben seni. Messi, Mbappe, Neymar Junior, Hakim, bunların hepsini biliyorum. Bir tanesini bilmiyorum.
Oğlum senin için burada maç kazanıyoruz.
Oy! Eymen
Bir gole bak, bir gole bak. Gole bakar mısın?
arkadaşlar Eymen'de ara pasıyla gol attım. Acaba bu nasıl bir şey? <laughs> 9 değil mi?
Oğlum ne şarj cihazını doğru.
Oğlum topla kalenin içine girmeye çalışacaktım.
Oğlum onu yapamıyor musun be?
<laughs> Oy, aman.
Ben şimdi onu güzel bir şekilde yaparım abim.
Arkadaşlar Robert.
FIFA abin onu çok güzel bir şekilde yapar.
Vıy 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 vıy. Ananı. Hocam otomatik attı adam.
Roberta, Roberta, Robert, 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 Robert.
Tek adam gideceğim lan.
Ta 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 ta.
Aa! İlla pas atmak gerekiyormuş arkadaşlar.
Ahmet bu arada pası kullanma. Pas aradan daha da kötü. Grifo odaktan bir şut. Kaleci.
Pas verdik.
Pulisic sekti.
Geri sekip ara.
Pulisic atıyor. Gene kaleci.
Oha ya. Ara daha kötü arkadaşlar ya.
Ara daha iyi bu arada.
Hayır, yeniden deniyorum, öldüm.
Hiç öyle bir şey demiyorum.
Oy! 5 metreden bir gol. Öf öf.
Yine
Pas verdik. Ananı. Şut.
öf ya, öf ya.
Kaybettin değil mi?
Hayır.
Kazanmışsın. Neden öf diyorsun?
Kazanmadım ki daha. Donunca yaptığım taktikler.
Gol. <laughs> Ne yapıyorsun? Yürüsene.
Dondu ki oyun donuyor. Kanka şunu sen oyna ya Allah aşkına.
Tamam.
Zaten yeniyorum uzatmalarda ya.
Arkadaşlar. Öldüm. Kaybettim. Allah benim belamı.
<laughs>
Merino. Arkadaşlar. Şu an çok kötü bir şey oluyor.
Arkadaşlar 98 artılık. Bakın 98 artılık yazıyor. Yüzlükler geliyor aga ya.
Gol.
Bunu anlamadım.
Berat.
Ahmet dur. Ahmet dur. Allahu Ekber. Püh ya püh.
Barcelona, Barcelona, Barcelona.
Barcelona mı kankacım o?
Kafadan öyle atmak istedim. B ile başlıyor ya.
Berquiz kankacım.
<laughs> Biliyorum.
Berquiz.
Okudum zaten. Aklıma ilk önce Barcelona geldi. Sonra.
Berguiz dediğin kankacım. Berquiz diyor bunlara genellikle insanlar. Ama bunun ismi Berquiz.
Ay aman
Lan şu Mbappe'yi bir alsam ya.
şarjım bitti. KL çıkartma ne mi?
Ha?
KL çıkartma yazıyordu az önce de.
Ne bilelim oğlum biz? Ne bilelim, ne bilelim?
Ama ne yapayım, otomatik neden şey atıyorsun?
Kerem Aktürkoğlu.
Oha, ne zaman bitecek?
Lu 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 lu.
119 dakika olmuş arkadaşlar. Hala abi bitmedi aman.
Oğlum 120'de bitecek. Uzatmalardayız. Uzatmalardasın.
Ah, şimdi anladım neden sevmediğini.
Lan sat şu Berquiz'i ya.
Ben de Lukaku'yu satmak istiyorum.
Sat şu Doğan'ı da.
Lukaku'yu satmak istiyorum.
E yani ne yapayım? Gidip senin için Ankara bası mı oynatayım adamlara? Şımarma lan.
Aha kazandım.
Arkadaşlar 2 saniye ne olur bekleyin, bir tuvalete gidip geliyorum.
Arkadaşlar bu kadar. Ay, bir tane alıştırma, birkaç tane alıştırma.
Arkadaşlar döndüm, beklettiğim için çok özür dilerim. Şimdi arkadaşlar son iki maçı yapacağız. Sonra kapatacağım. Yani video bitecek. Şarjım daha fazla olsaydı dahasını yapabilirdim. Arkadaşlar özür dilerim. İkinci de olmayacak. Şarjım %9. Yani bir tur oynayabilirim. Bir turdan sonra kapatacağım. Demeyi unuturum diye şimdi diyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kanalımı takip edin, bildirimleri açın. Yeni video attığımda haberdar olun. Şimdi maça başlıyorum. Ben Yedder başlattı Bremer'e. Bremer bir ara. Ben Yedder. Ben Yedder bir pas. Bremer, Bremer uzağa doğru bir pas. Şimdi bu benim bir taktiğim ama dışarıya keşke çıkartmasaydım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi Bremer'le ilerliyordum.
Arkadaşlar Eymen'in yanına geldim. Aman.
Bremer.
Arkadaşlar görüşürüz, 30 saniye sonra kapanacak benim şarjım.
Hop kaydım. Kolo Muani. Ver Parejo. Parejo verdi Bremer. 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 Bir ara. Gol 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 gol. Ben Yedder. Özür dilerim arkadaşlar. Abim bağırdı. Bağırdığım için. Şimdi maça devam ediyoruz. Ben Yedder verdi Berghuis. Berghuis verdi Bremer. Bremer koşuyor. Bremer, Bremer, Bremer güzel bir şut. Gol! Bremer.
Hemen kullanabilir miyim lütfen?
Tamam hadi kullan. Bremer çok güzel bir gol atıyor.
Çünkü şarjım sıfır.
Bremer acayip bir gol attı arkadaşlar. Bremer'e helal olsun. Hoppala. Brozovic. Verdi Ben Yedder. Ben Yedder verdi Bremer. Bremer. Bremer bir ara. Ben Yedder'e doğru. Ben Yedder bir atış. Gol! Ben Yedder. Arkadaşlar keyif alıyorsanız çok sevinirim. Keyif almıyorsanız da yani bu videolardan bana yorum atın. Ben daha güzellerini çekmeye çalışayım. Yani beğenmiyorsanız.
Her hafta birkaç video çekebilirim. Acil durum olmazsa daha fazla çekebilirim arkadaşlar. Yani bir yere gitmezsek, kursum iptal olursa filan. Ben baskete gidiyorum da arkadaşlar, o yüzden. Hep beni bir de çok büyük sananlar yok. Ben daha 8 yaşına gireceğim bu sene. Yani beni çok büyük sananlar için söyleyeyim şimdiden.
Zaten sen
Yani sonra bana abi filan diye mesaj atmayın. Benden küçükseniz tabii öyle atın.
Ebenin.
Tonali, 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 Tonali atıyor, gol! Tonali. Arkadaşlar, bu kadar iyi oynamamın sebebi çok PlayStation'ımda da PlayStation'ımız var bizim. Orada da FIFA oynamam. Tabii onda değişik yani, biliyor, PlayStation 4'leri olanlar bilir. Ah arkadaşlar, yanlışlıkla kaydan sonra kaydım, sonra tekrar adamdan almıştı ya. Orada bir bastım. Arkadaşlar boş verin atarlarsa da. Kamada verdi Süle. Süle verdi Parejo. Parejo verdi Bremer. Bremer. Bremer'le de bir tane golümüz olsun mu arkadaşlar? Olsun diyenler için.